Birinci soru, Rasat Türkiye'de tasarlanıp üretilen ilk yer gözlem uydusudur. Yukarıda hakkında bilgi verilen uydu hangi araştırma merkezi tarafından tasarlanmıştır? Bu bilgi sorusu. Rasat Türkiye'de TÜBİTAK tarafından tasarlanmıştır. Sorumuzun cevabı A şıkkıdır. Soru, noktasal kabul edilen özdeş X, Y, Z cisimlerinin K seviyesine göre yerçekim potansiyel enerji nasıl sıralanır? Şimdi K seviyesine göre yazacağız. X'ten başlayalım. Evet, X'in K seviyesine göre potansiyel enerjisi. Özdeşlermiş zaten, kütleleri aynı. M çarpı G çarpı buraya olan yüksekliği ne kadar? H kadar. MGH. Y ise tam bu seviyede. Dolayısıyla herhangi bir yüksekliği yok. Y'nin K seviyesine göre potansiyel enerjisi sıfırdır. Yerçekim potansiyel enerjisi. Z ise, Z'ye dikkat edelim. Yüksekliği yok. Tam tersi derinliği var. O yüzden yazarken eksiliğe yazarız. M çarpı G çarpı ne kadar derinde? H kadar derinde. H deriz. Bunların sıralamasını istemişler. Yani X'inki büyüktür Y'ninkinden, o da büyüktür Z'ninkinden olmuş olacak. Yani matematikteki gibi sıfır negatif bir enerjiden daha büyük olduğunu söyleyebiliriz. Burada sorumuzun cevabı B şıkkı olmuş olacak. Soru, aynı maddeden yapılmış olan X, Y dirençleri şekillerde verilmiştir. Y direnci merkezi O olan çembersel yörünge üzerindedir. Buna göre X direncinin Y direncine oranı kaçtır? Şimdi X'inkini yazarsak hemen X'in direnci aynı maddeden yapılmışlar zaten. Rho çarpı L bölü A. Bunu bulmuş olduk. Şimdi burada uzunluğunu bulmamız lazım bu direncin. Yani Y'nin uzunluğu ne kadar acaba? 2 pi'ri biliyorsunuz çemberin çevresi. Ama bunun yarısını almamız lazım. Burada yarım çember şeklinde. Bunu uygularsak eğer pi çarpı yarıçapı da zaten L kadar vermişler. Bu da ne yapar? 3L kadar yapar. Peki direnci ne kadardır? Buraya yazalım isterseniz. Y'nin direnci yine rho aynı maddeden. Boyu ne kadar? 3L. Kesit alanı 2A verilmiş. Evet, bunun oranını istiyorlar. Oranladığımızda oranın 2 bölü 3 olduğunu görüyoruz. Sorumuzun cevabı D şıkkı. Soru, KL metallerinden yapılmış metal çifti artı 4 santigrat derecede suyun içine atılınca şekil 2'deki görünümü alıyor. Metallerin genleşme katsayıları arasında K'nin genleşme katsayısı daha büyük olduğu ilişkisi olduğuna göre yargılanan hangileri doğrudur? Şimdi genleşme katsayısı büyük olan ısıtıldığında dışarıda kalır. Dışarıda kalmış demek ki ısınmış. Yani su buna, metale ne yapmış? Burada koyduğumuzda su metale ısı vermiş. Şimdi artı 4 santigrat derece hemen suyun o grafiğini çizersek öz kütlenin sıcaklığı olan bağımlılığı.
Öz kütle sıcaklık grafiği. Bakın artı 4 santigrat derecede öz kütle en büyük değerdedir. Yani burada ısı verdiğinden dolayı soğuyacak. Yani sıfıra doğru gidecek. Sıfıra doğru giderken öz kütle ne oluyor gittikçe azalıyor. Burada da onu söylemiş. Suyun öz kütlesi azalmıştır. Doğru. Hacim, yani hacim grafiğine de bakarsanız bunun simetrisi olmuş olacak zaten. Evet, hacmin sıcaklığı olan bağımlılığı da şöyle. Artı 4 santigrat derecede hacim minimum. Şimdi soğumuş oldu. Soğuduğundan dolayı bakın hacim ne oluyor? Gittikçe artıyor. Suyun hacminin artması demek buradan suyun taşması anlamına geliyor. Kaptan su taşmıştır. Evet, doğrudur. Suyun iç enerjisi artmıştır. Hayır, ısı verdi su. Isı verdiğinden dolayı iç enerjisi azalmıştır. Sorumuzun cevabı 1 ve 2 olacak. Yukarıda verilen elektromanyetik dalgalardan frekansı en büyük ve dalga boyu en küçük olan dalgalar hangileridir? Hangisidir? Aslında aynı dalgayı istiyor. Çünkü dalga boyunun formülünü hatırlarsak V bölü F, yani hız bölü frekanstı. Frekansla dalga boyu birbirine ters orantılı. Dolayısıyla maksimum frekansa sahip olan dalgayla minimum dalga boyuna sahip olan dalga aynı dalgalar olacaktır. Peki kimdir bu? Şimdi o elektromanyetik spektrumda yazarsak radyo dalgası var. Daha sonra mikrodalga var. Daha sonrasında kızılötesi. Evet, görünür ışık var. Daha sonrasında mor ötesi. Sonrasında X ışını ve gamma ışını var. Şimdi burada aşağı doğru giderken frekans artar, dalga boyu azalır. Evet. Buna göre bakacağız yani biz ne arıyoruz? Frekansın maksimum olduğu. İşte radyo dalgası en üstte, frekansı en az. Mavi ışık ve kırmızı ışık görünür ışık bölgesinde X ışını. Bakın burada verilen dalgalardan en altta olan bu vermiş olduğum spektrumda X ışını. Dolayısıyla X ışınının frekansı maksimum, dalga boyu minimumdur. Her ikisi de 2 olması lazım. Yani sorumuzun cevabı C şıkkı. Formül yarışlarında araçların yapımında kütlesi daha az olan malzemeler tercih edilmektedir. Bu tercihte öncelikle hangi fiziksel niceliğin değişimi hedeflenmiştir? Şimdi Newton'un temel yasasında F eşittir m çarpı A diye biliyoruz biliyorsunuz. Şimdi burada motorun uygulamış olduğu bir kuvvet var. Kütleyi azaltarak ivmeyi arttırmak burada hedeflenmiştir. İlk hedef budur. Dolayısıyla burada hangi fiziksel niceliğin değişimi hedeflenmiştir diyor. İvmenin daha fazla olması hedeflenmiştir. Hatta bazı takımlar orada tasarlanan aracı boya bile sıkmıyor üstüne. Kütle az olsun diye. Burada sorumuzun cevabı B şıkkı.
Şekildeki optik sistemde bulunan ışıklı cismin önce çukur sonra düzlem aynada oluşan görüntüsü nasıldır? Şimdi önce çukur aynaya bakalım. Bu noktayla bu noktayı teker teker ayrı ayrı bulalım. Şimdi bunun iz düşümü asal eksende merkeze geliyor. Merkezdeki cismin görüntüsü merkezdedir, terstir, aynı boydadır. Şimdi ters derken bu asal eksenin üstünde olduğuna göre görüntüsü altında olacak. Aynı boyda derken iki birim olduğundan dolayı burası aşağı doğru iki birim olacak. O zaman burada olmuş olacak yani. Peki. Şimdi buraya geldiğimizde bu da 3F noktası burası. Bu 3F noktasındaki bir cismin görüntüsü 3F bölü 2'dedir. Onu da hemen burada göstermiş olduk. Demek ki burada çukur aynada oluşan görüntü bu şekilde olacak. Şimdi bu sefer çukur aynada işimiz bitmiş oldu. Cisimle de işimiz bitmiş oldu. Düzlem aynayı ve bulmuş olduğumuz görüntüye odaklanmamız lazım. Acaba bunun düzlem aynadaki görüntüsü nasıl olur? Şimdi bunun için ekstradan ben buraya bir çizim yapayım. Bulurken kolaylık olsun. Evet. Yeterli olur mu bu? Bir tane daha çizelim buraya. Evet. Şimdi bakalım. Şimdi bu cismin tabii dik uzaklığa bakmam lazım. Bu noktanın düzlem aynaya olan dik uzaklığı ne kadar? İki köşegen. İki köşegen uzakta görüntünün görüntüsü oluşmuş olacak yani burada. Peki bu noktanın düzlem aynaya olan dik uzaklığı aynı görüntü bulurken aynayı uzunmuş gibi düşünebilirsiniz. Bakıyorum bir köşegen, iki köşegen, iki buçuk köşegen. Şurada yarım köşegen gittik. 1,5 oldu. Bir tane daha hemen şuraya ekstradan çizim yapıyorum. 2,5 köşegen oldu. Buraya geldi yani. Demek ki görüntümün görüntüsü, yani düzlem aynada oluşan görüntü bu şekilde olacak. Verilen seçeneklerden hangisi buna benziyorsa o bizim aradığımız seçenektir. E şıkkı sorumuzun cevabıdır.